İthaka Adası'ndan hepinize selamlar, saygılar. Bolluk, bereket ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri dünyanın dört bir yanında. Refik Korkmaz eğitimleri iki bin yirmi bire ait eğitimler değil, Godzilyon yıllar sonrasında insanların ulaşabileceği bilgiler. Godzilyon yıllar sonrasının bilgileri. Refik Korkmaz eğitimlerinde öğretilen bilgiler, dört boyutlu insanın bilgileri değil, dört boyutlu evrenin bilgileri değil, bütün boyut bilgileri, bütün boyutların bilgeliği Refik